Herkese selamlar. Bugün bir podcast videosuyla karşınızdayım. Gündem topiklerini konuşacağımız bir videoyla karşınızdayım. Genel olarak Türk basketbolu hakkında konuşacağız. Yanımda Arda ve Emre var. Selam beyler.
Ne haber?
Selam.
Videonun genel amacı böyle kimseye ofansif bir şey söylemek değil, sadece tartışmak. Genel olarak şu an gündemde Cedi var. O yüzden Cedi ile başlayacağız. Cedi Osman'ın Survivor macerası. Başlayalım biraz, siz konuşmaya başlayın.
Buyurun Arda Bey.
Survivor'da Acun Ilıcalı'nın sayesinde Cedi sosyalde büyük bir takipçi kazandı. Bu karantina günlerinde herkes televizyona bakarken televizyona tek program var, o da Survivor. Survivor sayesinde Cedi şu an büyük bir yükselişte.
Ya aslında ben çok Survivor'ı takip eden birisi değilim. Daha çok Twitter üzerinden böyle ne olmuş ne gitmiş tarzında bakmalarım oluyor. Onun dışında Cedi ve Acun'un zaten çok yakın olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Ve bundan faydalanarak gerçekten müthiş bir kitle kazandırdılar kendilerine. Ve açıkçası imrenmedim değil yani. Bazen Cedi olmak ister.
Dün de zaten dünya rekoru kırdılar değil mi?
Evet, onlara geleceğiz onlara.
Evet, 3 milyon sanırım değil mi Arda?
Genel olarak düşüncelerimiz bunlardı. Ben çok fazla Survivor'ı takip eden birisi değilim. O yüzden hatta neredeyse hiç takip etmiyorum. O yüzden konuşacağımız konu bunlardan biriydi. Instagram'da işte böyle takipçisi artması. Yani böyle her ünlüde bir Acun etkisi var diyebilir miyiz beyler?
Ben açıkçası
Türkiye'yi baz alırsak.
Evet, kesinlikle var.
katılıyorum.
Bu basketbol sektörüne de yansıdı.
Yani
Yani
Aynen, hem basketbol hem futbol, bütün sporlarda var.
evet. Geçen sene yaptığı zaten Win-Win programını hatırlamayanımız yoktur. Gerçekten inanılmaz güzel bir yardımı oldu Fenerbahçe camiasına Acun Ilıcalı'nın.
evet, o tartışılır şimdi yorumlarda, illaki böyle karşı takımlarda destekleyen, karşı takımları destekleyen kitle olacağı için çok fazla ona girmeyelim. Şimdi konuşacağımız konu Cedi Osman'ın artmasıydı. Biraz da basketbolu hakkında konuşalım. Bu son gündemde olduğu zaman işte sosyal medya açısından konuşuyorduk. Şimdi biraz da basketbol açısından konuşalım.
Açıkçası ben Cedi'nin böyle açıp maçını izlediğimi hatırlamıyorum. Yani özellikle çok Cedi'yi seven birisi değilim. Özellikle şu daha ligler başlamadan önceki Amerika maçından beridir Cedi'ye karşı sempatim biraz azaldı. Ben daha
Evet, çoğu videomda benim de öyle. Mesela yorumlarda yazıyorlar. İşte videoyu izliyorum ama aklımda hep o Amerika maçındaki an geliyor falan falan diyenler var.
Yok yok, ben anlıyorum eminim, yani izleyenler de anlıyordur. Ben daha çok Furkan Kaya'yı bak Furkan Kaya diyorum bak, Furkan Korkmaz'ı seviyorum.
Teşekkür ederim.
O gerek oyunu gerek kişiliği. Bak Cedi'nin aslında kişiliğini laf etmiyorum. Gerçekten inanılmaz sıcakkanlı birisidir. Ama yine de bilmiyorum, oyunu anlamında pek izlemek istediğim bir oyuncu değil. Ben daha çok Furkan Korkmaz'ı tercih ediyorum ve ekranların başında Cedi'den daha çok Furkan'ı görmek istiyorum.
Ben de Emre'nin dediklerine katılıyorum aslında. Ben de Furkan'ı daha çok beğenen bir basketbol hayranıyım. Tabii Cedi'nin savunmada daha iyi işler yaptığını görüyoruz ama Furkan'ı izlerken tabii ki insan daha fazla heyecanlanıyor. Emre'nin dediği gibi Cedi'yi açıp bir maçını izleyesim gelmiyor ama bir Philadelphia'nın bir Furkan'ın maçını açıp izlemek içimden gelir yani benim de.
O 34 sayılık performansı herhalde herkes hatırlıyordur.
Aynen öyle. Tabii çok spesifik konulara girmeyelim de yani genel olarak ben de Furkan'ı daha çok beğeniyorum. Peki bu Cedi Osman'ın ülkemizdeki daha çok kızların ilgisini çekme olayı. Onun hakkında biraz konuşursak sevinirim.
Cedi yakışıklı bir oyuncu. Gerçek anlamda söylüyorum. Yani Furkan'dan daha yakışıklı bir oyuncu ve
Dürüst, dürüst, dürüst.
kameralar karşısında yani özellikle kızlar tarafından ilgi görmesi beni çok şaşırtmıyor açıkçası.
Şeyi gördünüz mü? Dün size attım hatta. Kimdi? Cedi'ye açık açık yürüdü bir haber görmüştük. Neydi dur? Kim olduğunu hatırlamıyorum.
Evet.
Kimdi o ya? Hatırlıyor musunuz beyler? Kimdi o? Şey neydi işte?
Yok, ben
Basketbol.
Duygu Özel.
Evet. Cedi'nin basketbol videolarını izlerken basketbol terimlerini ezberledim falan falan. Yani bunu paylaşmasıyla haber siteleri de işte açık açık yürüdü falan yazmış. Bilmiyorum, bence yanlış yansıtılıyor. Hiçbir fikrim yok ama.
Yani Sunny Side Up yapıyordum.
Doğru, tam tam böyle bir fikrim yok ama.
Ben de tam olarak Sunny Side Up yapıyordum kardeşim.
Peki sonraki konuşacağımız konu böyle Cedi Osman, Furkan Korkmaz'ı konuştuk. Ersan İlyasova'ya da girebiliriz aslında siz isterseniz. Biraz Türk basketbolunun geleceği hakkında konuşalım.
Ersan gerçekten Milwaukee Bucks'ta çıkardığı ve gösterdiği oyun ve medyadan uzak durma şekliyle benim açıkçası kalbimde yer kazandı. Milli takımda da verilen görevi oynayan iyi bir oyuncu bence.
Kanka direkt tek Ersan'ı söylemedim aslında yani. Direkt böyle Türk basketbolunun geleceği, şu anki konumu nasıl geliştirilebilir? Onu konuşalım bence. Yani en sonunda yorumumu katarım ben ama siz bir söyleyin ilk önce.
Açıkçası ben Ufuk Sarıca'nın Amerika maçında oynattığı oyundan inanılmaz memnundum. Sadece verilen imkanları doğru değerlendiremedik ve bunu koça yüklemek hatalı olur. Ve yani şu anda milli takım için en iyi seçenek Ufuk Sarıca ve yani Avrupa Şampiyonası'nın önümüzde Avrupa Şampiyonası var değil mi?
Evet. Şey yok. İlk önce olimpiyatlar var.
Avrupa Şampiyonası
Olimpiyatlar da seneye ertelendi ama. Ki kaç sene daha ertelenir hiçbir fikrimiz yok. Bu virüsten dolayı.
yine de genç bir takımız ve yani iyi bir performans sergileyeceğimizi düşünüyorum.
Yani ben de genel olarak Ersan'ı tabii ki beğeniyorum. Çok profesyonel bir oyuncu. Emre'nin dediği gibi sosyal medyaya çok yanaşmıyor. Ayrıca son 5 yılda da en çok hücum faulü kazanan oyuncu NBA'de. Bu güzel bir istatistik. Milli takımın geleceği hakkında da Shane Larkin'i kadroya kattık. Çok güzel bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu. Büyük katkı sağlayacak bize. Ayrıca opsiyon olarak Scottie Wilbekin ve Ali Muhammed de var. Tabii ki gelecek bu sene drafta, NBA draftına 3 tane oyuncumuz katılacak. Bu da sevindirici bir haber. Cedi Osman, Furkan Korkmaz var. Genç olarak, genç yetenekler. Bunların yanına tecrübeli oyuncular da ekleniyor. Melih Mahmutoğlu, Ersan İlyasova gibi. Yani ben gelecekte milli takımın çok büyük işlere imza atacağını düşünüyorum.
Kesinlikle kesinlikle benim için de öyle. Bu Adem Bona hakkında videolarım var benim hatta. Çok fazla böyle bu konularda ilgili Türk izleyiciler var. Basketbol izleyicileri. Hep merak ediyorlar işte geleceğimizde neler olacak, ne tür bir gelişime sahip olacağız ülke adına, ülke basketbol adına.
Türk.
Umarım gelişebilir. Bir isim daha var sayabileceğimiz ama onu saymaya gerek yok sanırsam. Tahmin ediyorsunuz herhalde kim olduğunu. Türk demeyeyim ona ama. Anlamışsınız, anladınız herhalde.
Evet, anladım.
Evet anladım.
Ha, okey. Abi 3 tane isim girecek dediniz bu sene. Arda az önce sen söyledin bunu. Bir tanesi David Mutaf. Çoğumuz biliyoruzdur. Can Maxi Mutaf'ın kardeşi. Doğruyum değil mi? Kardeşi olması lazım. Yani akrabası en kötü. Kardeşi bile değilse.
Kardeşi. Yani.
Kardeşi. Bu sene NCAA'ya gideceğini söyledi. Düşüncelerinizi alalım. İstediğiniz başlasın.
David gerçekten çok dominant bir oyuncu.
Lütfen Emre Bey.
Ben birkaç maçını izleme şansına sahip oldum. Ve gerçekten sahada iyi bir lider. Takımını gerektiği anlarda sırtlayabilen bir oyuncu. Ve NCAA'de gerçekten iyi bir performans göstereceğine ve oradan NBA'ye draft edilebileceğine inancım sonsuz açıkçası. Ben güveniyorum ve açıkçası onun için de çok mutluyum.
Ben de David Mutaf'ı çok, çok izlemedim. Ama kısmen Emre'nin dediklerine de katılıyorum. İnşallah seçilir bu sene.
Aynen öyle. Şimdi Arda az önce bahsettin yine 3-4 kişinin bu sene NBA draftına gireceğini. NBA draftının ne zaman olacağını maalesef bilmiyoruz. Daha lotarya yapılmadı. Çünkü daha playoff diye bir şey olmadı. Playoff'un kime gireceğini, <laughs> playoff'un kime gireceğini, kimin playoff'a gireceğini daha bilemiyoruz.
Biliyorum.
Yiğitcan Saybir, Şeymus Hazel,
Evet, doğru.
Ömer Faruk Yurtseven ki umuyoruz ki. Diğer oyuncu kimdi? Onu hatırlamadım.
Berke Atar.
Berke Atar, doğru. Onun hakkında çok fazla bilgim yok. Kusura bakmayın. Birazdan Arda anlatır. Onun bilgisi var bu konu hakkında. Siz ne düşünüyorsunuz bu sene nasıl bir etkisi olacak draftta? Draft edildikten sonra takımlarına, daha doğrusu ülkelerine nasıl bir katkıda bulunacaklar?
Ben Ömer Faruk Yurtseven'le başlayacağım. Bu sene güzel bir ivme yakaladı Amerika'da. Geç 13.9 sayı, 7 rebound ve 0.4 asist ortalamalarına sahip. Türkiye'den de tanıyanlarımız vardır. Fenerbahçe'de de oynadı altyapısında.
Evet, hatta ona özel spesifik bir videom da var.
Hemen sağ yukarıda bulabilirsiniz sanırım.
Yok. Yok, koyarım aslında, koyabilirsin. Hatta bu arada konuştuğum kişiler Emre ve Arda'nın kanallarını aşağıdan bulabilirsiniz. Onlar da güzel basketbol içeriği yapıyorlar. Böyle. Devam edin siz.
Biraz da Şeyhmus Hazer'den bahsetmek gerekiyor. O da geleceğin çok önemli oyuncularından. Şutör guard, skorer bir guard. Kolay sayı bulabiliyor. Teksüt Bandırma'da iyi bir sezon geçirdi. Umarız o da draftlarda takım tarafından seçilir. Berke Atar'la Yiğitcan Saybir. Ha, Efes'ten Yiğitcan Saybir.
Yiğitcan Saybir'i tanıyorum ben bu arada. Yiğitcan Saybir şütör bir uzundu hatırladığım kadarıyla. 2-0'ın üstündeydi boyu.
Tam 2-0-1.
Penetre yeteneğini çok görmedim. Ben Efes maçlarına gittiğimden biliyorum. Kısaca ülkemizin genç yetenekleri hakkında konuşmamız buydu. Biraz da Türk Ligi'nin dönüşümü hakkında konuşalım. Sizce bizi neler bekliyor ilerleyen senelerde? Yani şöyle, bilmem Cedi Osman kariyerinin sonuna doğru Türkiye'ye döner mi? Zaten Fenerbahçe hakkında bir demeç vermişti. Döner mi acaba, dönmez mi? Veya Furkan Korkmaz.
Ben başlayayım Emre, sen başla.
Ben olsam dönmezdim. Dürüst olayım da siz de.
Lütfen lütfen Arda.
Bildiğimiz gibi bu sene iptal edildi.
Başlasana yavrum.
Lan başladım ya, sus sus.
<laughs> Pardon, pardon, gaza geldim.
Bildiğimiz gibi bu sene iptal edildi. Ligde de Anadolu Efes birinciydi. İleride dediğin gibi Furkan, Cedi Osman bir demeç vermişti. Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'de oynamak isterim. Ama yetiştiğim kulüpte Anadolu Efes. O da bir merak konusu. Bakalım Türkiye döndüğünde hangi takımda oynayacak?
Ya açıkçası ben Fenerbahçe'de oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Efes'te oynadı zaten. Ve yani bu sene zaten iyi gitmeyen bir Fenerbahçe Beko muyduk? Fenerbahçe Beko muyduk? Ülker miydik? Doğuş muyduk?
Bu kadar bir haber olunmaz ya. Evet, bek koyduk kardeşim.
Harbiden
Ya beyler şimdi Fenerbahçe ismine bakıyorum. Yanındakiler gelip geçici. Sadece Fenerbahçe'ye odaklıyım.
Tamam, aferin aferin, hadi tamam iyi.
Çok iyi.
İyi duyar kastın, aferin, hadi tamam devam.
Ve açıkçası bu seneki Euroleague'in iptali ve Anadolu Efes'in iyi giden performansı beni derinden üzdü. Eğer güzel bir devam kararı gelseydi Efes belki şampiyon olup ülkemize kupayı getirecekti. Gerçekten müthiş bir gurur kaynağı. Şimdi buradan söylediklerimi kes. Efes'in anasını umarım Fenerbahçe eski şanlı günlerine kavuşabilir. Pek umutlu değilim açıkçası ama
Kanka ben senin hangi takım olduğunu anlamadım ya. Çok şey konuştun, böyle genel konuştun.
ben Türkiye sporluyum ama açıkçası hem de Fenerbahçeliyim.
Euroleague'in iptali bu sene belki de en fazla Anadolu Efes ve Barcelona Lassa'ya zarar verdi. Çünkü ikisi de bu sene çok iyi gidiyordu. Efes belki de kupayı getirecekti ülkemize. Fenerbahçe'den sonra büyük bir gurur kaynağı. Tabii Shane Larkin gibi milli takımımıza katılan bir oyuncu da var. Çok büyük performans sergiliyordu.
Tamam. Konumuz Türk Ligi'nin dönüşü müydü?
O zaman
Konumuz Türk Ligi'nin dönüşü müydü ama siz Euro Lig'e de kaydınız. Tamam, sıkıntı değil. Bu haftalık podcast'imizin sonuna geldik. Her hafta gelmesini planlıyoruz. Böyle hem bizim için eğlenceli,
Lan Survivor'da nereye sıçıyorlar?
gündemde olan her konu hakkında konuşacağız. Bir sonraki hafta büyük ihtimalle NBA hakkında olur. Düşüneceğim bu şekilde. Söyleyeceğiniz bir şey var mı beyler? Aşağıdan ikisinin kanalına gidebilirsiniz bu arada. Tekrardan söyleyeyim bunu.
bizi kanalında konuk ettiğin için sana teşekkür etmek istiyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Aynen. Teşekkür ederim Furkan. Çok büyük gurur. Senin gibi
Çok <laughs>
Kes sesini.
güzel.
çok büyük gurur. Evet, teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. 40 bin abone yolculuğumuzda yardımcı olsanız sevinirim.
Hedef 1 milyon.
Hedef 1 milyon, hedef 1 milyon. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.